Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Plevne Mahallesi'ndeyiz. Plevne Mahallesi'nde 2 adet arsamız var. Onların tanıtımını yapacağız. Ben şöyle kamerayı alıp arsalarımızı gezdireyim. Arsalarımız 273'er metrekare. İki tane. Şu ilk arsanın sınırı Telçit'ten başlıyor. Telçit'in sonuna kadar. İçleri şu an bakımsız, tabii ki bakım yapılması gerekiyor komple. Arsaların taban alanına 110 metrekare ev yapabiliyorsunuz. Taban birinci kat 110 metrekare, 2 ve 3. kat 125 metrekare olmak üzere 3 kat imarlı. Şöyle şu yeşilliğin de şu sonunda da diğerinin hizası var. Buradan böyle zaten drone görüntülerinde tam sınırlarını daha rahat görebilirsiniz. Yani yapılaşmaya yeni açılan uygun bir yerde. Drone görüntülerinde yapılaşmayı da göreceksiniz. Etrafındaki kurumları da göreceksiniz. Zemini düz bir yerde, pardon. Şöyle. Havadar. Hobi bahçesine de uygun. İster bahçe olarak ister ev olarak değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi 3 kat imarlı bir bölgedeyiz.
Şöyle etrafında gördüğünüz gibi zaten bahçeler mevcut. Yerimizin hem önü hem arkası resmi yola cephe. Yani normalde telçitin yanından resmi yol geçiyor. Altyapıları ve sokakları tamamlandıktan sonra arsanız hazır hale gelmiş olacak. Şu anda yatırıma uygun, yatırım yaptığınızda kazanacak bir bölgedesiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.